İnsanın kusurunu idrak etmesi bir nevi nedamet manasında algılanabilir, pişmanlık manasında, tövbe manasında algılanabilir. Dolayısıyla kusurunu idrak eden istiğfar kapısını açılır. İstiğfar eden elbette bir daha o günahı işlememek için istiazede bulunacaktır. Cenab-ı Hakk'a karşı teveccüh gösteren bir mümini Cenab-ı Hak rahmetiyle karşılayacaktır zaten. Öyleyse bir mümin eğer başka bir mümin kardeşinin fena hasletinden dolayı ondan gocunuyor ise haline, etvarına dikkat etmesi lazımdır. Onu o halinden kurtarabilmesi için mürüvvetkarene muaşeret ve düşmanlarına karşı sulhkarene muamele ki Sadi Şirazi adeta dünyanın saadetinin temini için bu iki kelimenin olmazsa olmaz olduğunu zikrediveriyor. Dostlarına karşı mürüvvetkarene muaşeret, hususen aynı Allah'a iman etmişseniz, aynı peygambere iman etmişseniz, aynı vatanda birbirinize muavenet etmek mecburiyetinde iseniz, elbette bu gibi kutsiyetlerin hatırı için sair küçük bazı adavetlere sebebiyet veren hallerden vazgeçmeye çalışacağız. Gıybet ile onu deşmek yerine ihsan ile, lütuf ile, ikram ile belki onu dahi o vaziyetinden kurtarmaya çalışacağız.